Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı şöyle güzellikler, güzel pozitif bir enerjiyle niyetlenin. Güzel bir hafta sonu olsun. Yeni bir aya girdik. Yeni ay etkisindeyiz de keza. Herkese güzelliklerle gelsin inşallah diyorum. Şimdi ben tabii ki de gördüklerimi sizlere göstereceğim. Uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Uç vermiş iki tane konunuz var iç dünyanızda patlamaya hazır bomba gibisiniz. Şimdi çok net büyük bir güçle bu arada iki kişiyi çok net çekiyorsunuz kendinize doğru. Geçmiş tarafınızdaki insanlarla hala diyalog halinde ve bazı meselelerin sonlanmadığı enerjisiyle açtım fincanı. Şimdi birisiyle konuşma halindesiniz. Birisine diyorsunuz ki git ona söyle bu şekilde buraya doğru gelsin diyorsunuz. Ancak geriye doğru giden ve karşılıklı konuşan biri var. Yani aslında şöyle eşinizden ayrıldığınızı varsaymaya çalışın. Yani şöyle bir örnek vereceğim. Varsayalım ortaktan, eşten, bir arkadaştan ayrılıyorsunuz. Ayrılma sebebiniz de zaten bir başkasıyla samimiyeti. Yani bayağı patronunuz başka birisiyle iletişime kurduğu için, iletişime geçtiği için siz artık bir şey sonlandırmak istiyorsunuz. Tam tepenizde bir imza duruyor. Aradaki kişi de iş arkadaşınız. Yani aslında bir şekilde şefiniz, patrona bir şeyler söylemeye çalışacak. Arada duran çocuğunuz eşinize bir şeyler söylemeye çalışacak. Arada duran ortak arkadaşınız diğer dostunuza bir şeyler söylemeye çalışacak. Ama zaten karşıdaki muhatap olduğunuz ikinci kişi, karşınızdaki kişi zaten bir başka kişi için, bir başka insan için arkasını dönmüş ve gidiyor görsellerde. Tam tepenizde de imza süreciniz var. Ne yaparım acaba diyorsunuz. Bir hızlandırılmış zaman istemişsiniz resmen. Hani bir şeyler çabuk bitsin, göreyim, en kötüsüne hazırım, yeter ki bu arafta zamanlar sonlansın demişsiniz. Şimdi imza sürecinizi hala görüyorum. Bu da şu anlama gelir açıkçası. Yaklaşık iki aydır, geçtiğiniz aylarda diyebiliriz burada. Geçtiğiniz 2 ay arkadaşlar şöyle gerçekleşmiş gibi daha çok. Ne yapabilirim, ne yapmalıyım, ne yapayım? Düşünceleriniz çok fazla yoğun. Yani bariz derecede bir şey planlıyor gibi çıkmışsınız. Siz bir şey planlarken zaten hayat da öyledir ya. Hayat kurar oyununu. Kul kurar kader de güler deriz hani. Bir şeyleri yapmaya çalıştığınız zamanlarda bir aksilik yığını olmuş, yani olmamış diyemiyorum. Şimdi 1, 2, 3 kişi bir yerde konuşma yapıyorsunuz. Bu konuşmayı da şöyle göstermiş hayat.
Artık içindekilerini dökme, kusma ve bir şeyleri sonlandırma zamanı geldi dediğiniz zaman olmuş. Çünkü siz bir şeyleri netleştirdikçe hayat yukarıdan engellerini size sunar olmuş. Siz de artık sonlandıralım deyip şurada 3 kişi konuşmanızı yapıyorsunuz. Kutsal bir alanda gibi çıkmışsınız. Bu da şu anlama gelir. Sanki bir şey için çok dua ettiniz. Sanki bir camiye bir dilek dilemeye vardır ya gidilen yerler öyle arkadaşlar. Yatır gibi dua edilecek ermişlerimizin evleri gibi, yani işte İstanbul'da var bilindik. Her yerde var aslında. Her şehrin bir yatırı, bir bilindik kutsal alanı var, hikayesi olan arkadaşlar. O yüzden siz de böyle bir yerde dilek dilemişsiniz gibi. Şimdi son olarak 10 gün öncesinden bahsetmiş burada. Bu 10 gün öncesinde sizin hayatınızda bir yere işte gittiniz, duanızı ettiniz ya da bir totem de o dilekti bilemiyorum ama artık netleşmeye çalıştığınız bir süreç içerisindesiniz. Bakın siz netleşmek istedikçe hayat gerçekten sizi zorlar gibi olmuş. Şimdi şunu söylemek isterim. Şu belirsizliklerin 15-20 günü var. Siz bunları yaptıkça göğsü dik bir şekilde karşı taraftan hesap sordukça aslında karşı taraf gittikçe küçülüyor. Millet de laf yapmaya başlamış. Konuşulduğunuz bir evreden geçiyorsunuz. Milletin yorum yaptığı bir evre daha doğrusu bu. Şimdi bu bilinmezlikleriniz daha devam edecek olarak çıkmış. Ama önünüzde öyle güzel bir yol açılıyor ki sanki gittim yatıra duamı ettim de Rabbim de kabul etti. Hani böyle bir dileğinizin de gerçekleşeceği bir tarih olarak çıkmış. Şimdi şunu söylemeden geçemiyorum. Bir kere şuradaki gördüğünüz o büyük güç sizsiniz. Etrafınızda arabalarla yaklaşmaya çalışan, bir dağa tırmanmaya çalışıyor gibi görünen bir kitle var. Bu kitle size ulaşmaya çalışacak kadar küçülmüşler. Yani siz öyle bir noktaya ermiş, ulaşmışsınız ki bu insanlar size ulaşmaya çalışacaklar. Birisiyle çok güzel sarılıyorsunuz. Bu da Aralık başı çıkmış. Aslında Kasım sizin için <laughs> hani yeni ay etkisindeyiz arkadaşlar şu an. Yeni aydan kastım Kasım ayından değil, daha çok yeni bir ay gerçekleşme sürecinden bahsediyorum.
Dolunay ve yeni aydan yani astrolojik olarak da. Şimdi size bu yeni ay artık bir şeyin sonlanmasını sebebiyet vermesi. Daha doğrusu siz zaten bir dönemi, devri kapatacaksınız. Yani biraz kendinizle de alakalı olabilir elbette ki bu. Hani böyle sanki şeymiş gibi. Hani o saf aşık dönemi bitti deriz ya işte hani. O saf kendini kullandıran insan dönemi. Çok çalışan insan dönemi. Haksızlığa uğraya uğraya sizin de kabuk değiştiriyor oluşunuz çıkmış burada. Hakikaten başlık kabuk değiştirmek olabilir bu arada. Resmen falın başlığı kabuk değiştirmek. Şimdi bu kabuk değiştirirken yanı başınızda duran birisi var ve bu birisi iyi ki var dediklerinizden. Yani ben o yüzden partner de olabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi karşınızdaki insan küçülmüş, sizden özür diler hale gelmiş. Zaten şey, hatta kendi de gelemez, ben size söyleyeyim. Arkasına dönmüş de sanki böyle vekaleten de şu insanı göndermiş. Şey, ben onun adına geldim, sizden özür diliyor. Hadi ya falan deyip güler geçersiniz çok haklı olarak. Şurada iki insanın çok net sarıldığını, birbirinizle, özellikle birbirinize olan güvenden, özlemden, hasretten sarıldığınızı görüyorum. Siz sarılırken yalnız şeyde söylemeden edemeyeceğim. Şurada bir tane çok çirkin bir astronot, böyle çirkin bir yüz, tamam mı? Uzaylı yüzü gibi çıkmış. Sanki kask takmış yüzüne gibi. Bir insanın sizi takip ettiği anlamına gelir bu. F harfinden gelecek bir haber var size. Bayağı. F harfi. Hı. Şimdi şunu söyleyeyim mi arkadaşlar size ben? Bu F harfindeki insan sizin çok uzağınız değil. Hani böyle alttan sizi destekleyen ve sanki hadi bakalım deyip de size çok net bir şekilde yardım eli uzatacak bir insan. Yani sizin de biraz beklentiniz buymuş gibi çıkmış. O da el uzattıktan sonra biraz şöyle yankılanacaksınız. Bak annesi de destekledi. Bak babası da destekledi. Gördün mü onu? Bak hani haklı oluşunuz ya da bir şey kazanışınız. Bakın bu sizsiniz arkadaşlar. Şuradaki F harfi şurada duruyor zaten, görüyorsunuzdur. Yani buradaki konuşanlar boş. İnsanlar size zarar veremez görselleri var.
İşte sizin burada özellikle geçmişteki konuyla alakalı bir vesveseniz, eyvah başa mı sarıyor kaygınız var. Sarmayacak. Sizin buradaki meseleniz sarmaz arkadaşlar. Atlatmış olacaksınız. İçinizi en azından bununla kahredip kurtla doldurmayınız. Kurtla doldurmayınız. Şöyle ki, şimdi çok konu, ay arkadaşlar, yani hep derim, bakın çok konuşulur. İnsanoğlunun yapamadıkları şöyle oluyor çünkü. Kendinin yapamadığın bir şeyi milletin yapması gereken konuyla alakalı gözü kalan insanların olduğunu biliyorsunuz gibi. Tamam, bunu biliyorsunuz. Evet, gerçekten konuşuluyorsunuz. Tamam falan, neyse artık bu, tamam mı? Ama günün sonunda şu var. Siz bu konuşanlara ne kadar takılırsanız o kadar çok etkilenirsiniz. Yani biraz aurayı kapatmak gibi aslında. Şöyle düşünebilirsiniz. Sizin buna izin verdikçe etkileneceksiniz. Vermezseniz etkilenmeyeceksiniz enerjisi alıyorum. Bakın ne kadar çok konuşulduğunuza. Günün sonunda şuradaki insan bak zaferde konuşur gibi ama etrafı hala konuşulan dedikodularla dolu. Hane içerisindeki işte bir köklenme var. Köklenmeden sonra da hep kafa kafaya verme, iki ayrışma var sürekli. Bak herkes burada ayrı telden çalıyor aslında. Yani abi kardeş, abla kardeş, anne baba bir şekilde millet kafayı yedi ya bunlar dediğiniz ama kendi eşrafınız. Hı. Kafayı yedi bunlar dediğiniz bizzat kendi anne babanızmış gibi düşünün yani. Ablanız, abiniz, bilmiyorum, bir şekilde kendi eşrafınız var orada. Ki ben size şunu söyleyeyim. Bu eşraf dediğim sizin kalbinizi bizzat kıran, hane içerisindeki olumsuzluklarınızı ya da negatifliklerinizi sağlayan, hatta sürekli sizin onların ardınızı topladığınız, çok da uzağınız değil, can bağınız mutlaka var, kan bağınız mutlaka var dediğiniz kişilerden bahsediyor orası. Şimdi çok net arkanızı döndüğünüz bir zaman dilimine doğru gidiyorsunuz. Bana bunu yapmamalıydı, bundan sonra kendi tercihi dediğiniz bir resleşme durumu yaşarsınız. Bu resleşmede de kazanan mısınız? Evet, sadece millet çok konuşacak. Yani dedim ya, bu falda gerekirse bir yatıra gidip bir şeyler mi dilenmiş anlamadım.
Ama şunu söyleyebiliyorum. İçiniz büyük oranda vicdanen rahat olacaksınız. Yaptıklarınız onların yaptığının yanında sadece hak arama kalabilir. Yani kendi ablam hakkında bunu söyledim. İnanamıyorum. Abim için bunu düşünüyorum. Pes. Anneme bunu söylemek ne kadar kötü. Hani kendinize şaşırdığınız ama hak ettikleri bir değişim söz konusu burada. Sizdeki değişimden bahsediyorum tabii. Bu arada işle ilgili söyleyebileceklerim: zincirleme gider, konuşulmaya devam edersin. At nalı, at nalı, at nalı. Nasıl ipten zincir çekersin? Burada da at nalının zincirleme büyümesi gibi çıkmış resmen. O yüzden bu at nalı ile ilgili söyleyebileceğim şey şu. Yani kısmetin, bereketin üstünüzde olduğu kesin. Şimdi ilişki kısmında bir tarafı niye mutsuz görüyorum onu anlamlandıramadım. Evliliğinizle alakalı bir tarafın her zaman ağzında kuşla tutsan mutsuz kalacak birisi var. Sen ona çok takılmıyorsun, geride bırakıyorsun da sonunda kafa kafaya vermiş bir yere doğru gidiyorsun. Yani benim anladığım burada aslında Türkçesi şu. Kardeş sen hiçbir zaman senin yaptığın ve aldığın kararlar konusunda milletin onayını beklememelisin. Kendi karı koca buna okey sen tamam demelisin. Çünkü kimse hiçbir zaman aynı anda memnun kalmayacak. Birlikteliğine sahibin çık sen çünkü devamlılığını veriyor. A harfi kimse en çok ona kırılmışsınız bu arada. Şimdi şöyle verdiğin kararların bedellerini ödediğin, faturalarını ödediğin zaman dilimi bitmiş. İş tarafıyla alakalı artık harekete geçerken birazcık çok da hızlanmanın anlamı yok. Beklemede kalarak hareket etmelisin. Aslında önün çok güzel açılıyor diyebilirim. Ya bedellerini ödediğin, sonuçlarını eline aldığın, bereketin açıldığı zaman dilimindesin. Üç kardeşin bir kutlama yaparak sonuç vermesi. Senin adına sevinen iki kişi daha var. Sen buradaki curcuna işte bir şekilde insanlara kendini yakıştıramadığın düşüncelerin varsa bile hak ettikleri için bunu yapıyorsun ama sonunda gülen, oynayan, kutlamayı yapan sen olursun. Yanındaki kişi de çok sevinir. Burada zaten tüccar enerjisi verdi. Birilerinden gelecek olan maddi yardım sonrasında da evliliğinize yansıyacak huzur. Milletin lafına takılı kalırsan huzursuzluk senin olur ama milletten bazılarının özellikle yanı başında ah iyi ki de var dediğin insanlardan maddi manevi destek gördüğün, karı koca birbirine emek verdiğin sürece de mutluluğun devam eder diyebilirim. Evliliğin içinde görebildiklerim böyle arkadaşlar. Tabii ki de sabah akşam bakımlarıma devam etmekteyim. Bunu da sayenizde yapabiliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun. Yeni bir ayın yeni haftasına gireceğiz artık. Dilek, istek ve beklentileriniz her neyse hayat gerçekten size en yakın zamanda sunsun isterim tabii ki de.
Canınıza yakın insanlar mutlaka vardır. Herkesin oluyor. Benim burada naçizane fikrim sadece şu oluyor. Beddua etmek çok da bir karşı taraf Allah cezanı versin dediğimizde karşı tarafın cezası falan verilmiyor arkadaşlar. Bunu bir kere böyle belleyin. Dolayısıyla şunu söylemek isterim. İlahi adaleti teslim edin. Er geç tecelli edecek. Yani dolayısıyla sizin burada yapabileceğiniz şey şu. Umudunuzu yitirmeyin ki depresyona girmeyin boşu boşuna. Kapandı dediğiniz kapıları yarın hangi hayırlara vesile açılacağını yarın gösterecek bize. Umutsuz olmak aslında depresyona girmek gibi. Kendinize bu kötülüğü yapmayın. Bir de diyorum ki hep ya insanoğlu neler atlatmadı ki? Bu da geçecek. Geçmiştekilerini hatırla. Nelerin üstesinden gelmedin sen. Bu da geçecek. O yüzden sabırlar diliyorum. Sağlık diliyorum. Şifa diliyorum hastalarınıza da. Çünkü bir şekilde bugünlerde yarında kalacak unutmayın. Bugünlerde dünde kalacak unutmayın. Yarınlarımıza emin adımlarla gitmemiz lazım o yüzden. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.